Ya kurbağadan çok zikreden yok be. Leyse şeyün ekser zikren zıften. En fazla zikri kim yapar? Kurbağa yapar. Kimisi sesli zikir yapar Kadiri tarikatından, kimisi gizli zikir yapar Nakşi tarikatından. Kurbağalarda iki türlü zikir var. Kitapta söylüyor bunu. Kurbağadan çok zikreden hayvan yok. Devamlı böyle dili. Ne yapıyor zannediyorsun öyle? Ne yapıyor zannediyorsun? Seni mi sayıklıyor? Allah'ı zikrediyor be. Davud Aleyhisselam dedi ki bir gün sabah kadar zikrediyor mübarek ya. Gece uyumuyor. Gece, gündüz zikir, ibadet, Allah'ın peygamberi. Yaptı ibadet, zikir yaptı. Bir sabaha karşı içinden geçirdi ki, bu da bir acayip iş. İçinden geçirdi ki benden fazla da bu gece yani zikreden olmamıştır diye. Hakikaten de olmamıştır yani insanlar içinde. Tam o arada o su arkı var sarayın şeyinde. Su arkının içinden bir kurbağa. Yahu dedi, sen dedi bir gecedir böyle yapıyorsun. Ben dedi şu kadar senedir dilim kurumadı dedi ya. Sıralı zikrediyorum dedi. Davud Aleyhisselam çok utandı ya. Anladın? Allah Teala onlara hayvanların lisanı öğretmişti. Süleyman Aleyhisselam da anlıyor. Peygamberlere zaten Allah Teala anlatıyor mucize tarikiyle. Bu kadar hayvanlar mükellef olmadıkları halde tesbih ediyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velâkin lâ tefkahûne tesbihahum ayeti kerimede. Her şey benim hamdimle tesbih ediyor ama siz anlamıyorsunuz. Şimdi bu hoparlör tesbih eder, bu masa tesbih eder, halı tesbih eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline çakıl taşları aldı. O taşlar Efendimizin eline başladılar. Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallah sesli. Yanındaki sahabe duyuyor. Sonra Ebu Bekir'in eline verdi. Orada da tesbihe devam etti. Hazreti Ömer'in eline verdi. Orada da tesbihe devam etti. Sonra başka bir sahabe aldı. Orada sustular. Ama tesbih devam ediyor. Ama o anda duyurdu. Bak şu anda istese Allah Teala şu masanın tesbihini bize duyurur. İbn-i Mesud Hazretleri diyor ki künnâ ne'kulü ta'am fi maideti Resulillah ve nesma'u tesbihu. Biz Resulullah'ın sofrasında sallallahu aleyhi ve sellem önümüze konan yemeği yerken yemeğin Sübhanallah dediğini duyardık diyor ya. Sahabenin imanı böyle kuvvetliydi. Çünkü o Resulullah vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Mucize dönemi yani. Mucize dönemi. Şimdi onun için hadis-i şerifte ne diyor? Nice merkebe binen vardır ki bindiği merkep ondan hayırlıdır diyor. Niçin? O üstünde türkü çığırıyor, merkep aşağıda Sübhanallah çekiyor. Ha, araba tesbih eder. Kur'an'da diyor ki her şey Sübhanallah ve hamdi okuyor. Ama siz onların dilini anlamazsınız. Şimdi yatağa yattın. Biraz uyuyacaksın şimdi. Yatakta bir Sübhanallah ve hamdi çektiğini duysan uyuyabilir misin? Lan cinlendin mi ne oldu? Yataktan ses geliyor, hadi kalk ayağa. Allah da sana dürtmüyor ki uyu diye, biliyor musun? Yoksa her şey tesbih çekse biz ne yaparız ya? Ama Davud Aleyhisselam mesela Sabaha kadar tesbih zikir, işrak vaktinde artık bayağı bir uyku, gece uyumayınca sabah namazından sonra ağır uyku bastırıyor biraz. Biraz uyku geldiği zaman diyor اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعَهُ يُسَبِّحْنَ وَالطَّيْرِ. O zaman diyor Mevla, dağları onunla beraber zikre başlatırdık. Allah Teala dağlara emrediyor. Ya cibalu evvibi ma'ahu ve't-tayr ve elennâ lehul hadid. Ey dağlar, çabuk Davud kulumuzla beraber tesbih tekrarı yapın. Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallah ve hamdi. Davud Aleyhisselam biraz uykuya girecek, dağlar bir tesbihe başlıyor, Davud Aleyhisselam'da uyku kalmıyordu. Her şey Allah'a zikrediyor. İnsandan ve cinden başka gafil ve cahil varlık yoktur. Allah Teala buyuruyor, bütün mahlukatım emrime müsahhardır. İnsanlarla cinlere özgürlük verdim, onların da çoğu yan çizdiler. Ama ben bunun hesabını soracağım.
Onun için biz Allah'a ne kadar şükredelim ki safi bir imanımız var. Şimdi burada bir şey anlatıyorum. Hiç şüphe edeniniz olduğunu tahmin etmiyorum. Ama Zonguldak'ta bir şey dedim şimdi. O gazeteler yazıyor da yazıyor. Ne dedim? Kurbağadan çok Allah'ı zikreden hayvan yok dedim mesela. Şimdi onu ben nereden biliyormuşum da hayvanlar hakkında araştırmamı yapmışım da kurbağa. Leşe şeyun ekrara zikran lillahi mine zıfta'i. Ben kitapta ne gördüm sonra bakarım. Kurbağadan çok Allah'ı zikreden mahluk yok diyor. Öyle mi? Ya bütün tefsirde yazdık bunu. Bu kadar rivayetler var kurbağanın zikri hakkında. Hatta Davud Aleyhisselam bir gece sabaha kadar ibadet etti de bu gece benden fazla zikreden yoktur deyince kurbağa bağırdı oradan. Suyun içinden. Dedi ki 40 senedir dilim ıslak dedi, sıralı zikrediyorum. Sen de bir gecede dedi kendini bir şey mi <laughs> zannetti dedi yani. Salavatlu ala nebine al mecmain de Davud Aleyhisselam tabi kurbağa mukayese edilir mi yani? Şimdi o Allah'ın peygamberi de mesela yani imtihan. Yani böyle çok rivayetler mesela var. Ama buna bir lüzum yok ki şimdi adam anlamıyor ki. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Sen şimdi o hadisin, rivayetin, hani hadiste demeyelim, orada eserde, rivayetlerde geçer belki de. Şu anda kaynakları kitapta yazdım. Ama onu bıraktım şimdi. Sen benim lafımla niye dalga geçiyorsun ya? Sana ayet okuyorum. İsra suresi olacak. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Sübhanallah ve hamdi diye zikretmeyen hiçbir yaratık yok. Ayet bu. Şimdi özel kurbağa meselesini geçelim. Velakin la tefkavune tesbihahum. Siz onların Sübhanallah dediğini anlayamazsınız diyor. Niye? Lügatlarınız değişik. Şimdi burada bir adam gelse Rumca konuşsa. Dur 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 konuşuyor bir saat. Yani bunu duymuyor değilim ki ben ama anlayamam. Anladın mı? Duysan da anlamazsın yani. Lisan değişik olursa öyle. Kurbağanın sesini duymuyor musunuz? He? Ne anlıyorsunuz ondan? E işte. Rumca konuşsa da aynı. O <laughs> Allah Teala da diyor ki o Sübhanallah ve hamdi diyor. Ayette. Sen şimdi diyorsun ki Cübbeli Hoca uydurdu. Ya bu ayeti de mi ben uydurdum? Her konuştuğumuzun mutlaka kaynağı var. Desteksiz atış yok. Güveneceksin. Şimdi onun için size Allah bir itimat vermiş, bir yakın vermiş, bir güvenme vermiş, bir inanma vermiş. Buna şükredin siz ya. Adam profesör olmuş, ordinalüs olmuş, bilmem ne olmuş ama adamda kurt var. Şüphe kurdu girmiş, kemiriyor adam. Öyle mi, böyle mi, şöyle olur mu, böyle olur mu? Ne zenginiz be elhamdülillah. Vallahi hiçbir varlığımı şu imanımda şüphem olmamasına değişmem. Hiçbir varlığımı, her şeyin feda olabilir, şu şüphesizlik kalsın. Çünkü bu acayip bir şey ya. Siz ne nimetlere sahip olduğunuzun farkında bile değilsiniz. Allah kıymet bildirsin. Celle şanuhu, Celle Celal.